Niye beklemiyorsun Mert? Zaten sabah bir günaydın mesajı bile atmadın. Ben ilgisizle hiç gelemem söyleyeyim, sonra bu kız beni niye terk etti deme.
Defne geç kaldım. O yüzden atamadım.
Ya istersen sabah uyandırabilirim seni. Hem benim güzel sesimle güne uyanmak iyi gelir. Yani böyle motive olursun. Sevindim, çok iyi olur desene.
Olur tabii, çok iyi olur. Sevinmez miyim?
Defne, Defne, Defne.
Defne bir şey söylememiz gerekiyor, acil.
Ya of. Bu kızlar da bensiz yapamıyorlar. Yani biraz bağımlılık yapıyorum söyleyeyim de. Bence fırsatı iyi değerlendir yoksa sonra çok ağlarsın.
Tamam, ben fırsatı değerlendireyim. Siz zaten özel konuşacakmışsınız.
Ne var ya ne?
Ay bu kezbanlar yine bir şeyin peşinde.
Bizim moda dergimizi falan çalmışlar.
Kader böyle telaşla çantasına bir zarf sıkıştırdı ama yarışma falan dedi, anlamadım.
Gelin şu işi çözelim. Hadi. Ya kızlar, siz kapıda durun oyalayın tamam mı?
Tamam.
Geliyorlar. <clears throat> Tamam dur ben de. Songül. Bir şey merak ediyorum da. Acaba baban Serkan'la Defne'nin telefonunu geri verdi mi? Yoksa sattı mı?
Hırsızlık parasıyla mı geçiniyor baban Songül?
Lan siz manyak mısınız ya? Ne saçmalıyorsunuz?
Merve. Songül'ün babası hırsız değil. Hani annem geldi sınıfta anlattı ya, siz de vardınız sınıfta, değil mi?
Tabii.
Siz ikiniz salak salak konuşmayınca içiniz rahat etmiyor değil mi?
Asıl sensin be salak. Salak olmasan bu eziklerle işin ne?
Allah ben döveceğim bunları, tutmayın beni.
Kader. Gel, gel canım döv. Hı?
Değmez, boş ver. Hadi girelim içeri.
Resmen çetesiniz kızım siz. Meral'in annesi de hapse girmişti. Ananız babanız hep suçlu sizin.
Annemin adını ağzına alma! Eline sağlık bebişim.
Sağ ol bebişim.
Kızım döverim seni pislik.
Sen kimsin be? Saçını başını yolarım seni.
Sen kimi dövüyorsun ya?
Pisliksin kızım, döverim seni.
Ya çekil be! Kaşınmayın lan! Öldürürüm ben seni! Öldürürüm!
Hey tamam tamam. Hiç uzatmayalım. Ha? Burada kapatalım konuyu. Ya biz özür dileriz sizden değil mi Aleyna? Ha? Meral sen de tokat attığın için Aleyna'dan özür dilersin. Oldu bitti.
Bunlar tam dengesiz.
Ben hayatta özür dilemem.
Zil çaldı çocuklar. Herkes sınıflara hadi. Hala ne dikiliyorsunuz burada çocuklar? Herkes sınıflara. Hadi hadi hadi.
Bunları arada tokatlayacağım. Yoksa rahat edemiyorlar anasını satayım.
Boş ver ya gerizekalılar.
Kanka bunlar ne?
Cemre Ezi'nin çizimleri. Moda yarışmasına katılacakmış aptal.
<laughs> Biraz zor katılır artık.
Nerede senin annen? Nerede senin annen? Nerede kaldı? Banu?
Evet benim.
Geldi annen. İyi oldu vallahi geldin. Benim de bir sürü işim vardı mutfakta.
Sağ ol.
Al kızını. Ne oldu? Nasıl geçti iş görüşmen?
Olmadı. Şartları beğenmedim ben.
Hayda. Millet işsizlikten kırılıyor, siz şartını beğenmiyorsunuz. Kemal de aynı senin gibi. Bir amele benim bu evde.
Mesude sen güzel yemek yapıyorsun. Elinin lezzeti de var. Ay, hızlısın da.
Sağ ol. Kemal'im de beğenir yemeklerimi. Yeme Banu. Eylül'e götüreceğim ben onları.
Canım bir tane aldım.
Bak Mesude, ben sana ne diyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Gel biz seninle birlikte iş kuralım.
İş mi? Ne işi kuracağız ki?
Yemek işi. Yarı yarıya ortak oluruz. Sen yemek yapma becerini, ben de ticari zekamı koyarım. Çok para kazanırız Mesude. Hı? Ne diyorsun?
Ay hadi yalvarırım Cemre kazansın ya ne olur. Ay kazanacak. Bak görürsün içime doğuyor. Vallahi de. Ay hadi inşallah. Hadi postaneye yetişelim de hadi.
Gel.
Bir şey sorabilir miyim Neriman Hanım?
Sor evladım. Ben de zaten sizin sorularınızı yanıtlamak için 24 saat hazır ve nazırım. Buyur.
Benim velayetim sizde değil mi? Yani siz izin verirseniz her şeyi yapabilirim.
Her şey derken? Banka falan mı soyacaksın çocuğum?
Evleneceğim.
Ne?
Aa, Pelin misafir getirmiş galiba. Akrabaları mı çok benziyorlar?
Lal'in kimsesi yok ki. Selam. Ya Feride Hanım izin almadan getirdim ama arkadaşlarım yaşadığım yeri görmek istediler. Sizin için bir sakıncası var mı?
Hayır, hiçbir sakıncası yok. Tabii ki gösterebilirsin. Hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Ay yalı gibi resmen ya. Çok enteresan.
Hepiniz ayrı ayrı odalarda kalıyorsunuz değil mi? Yok canım, olur mu öyle şey? Biz kendi odamızda 6 kişi kalıyoruz.
6 kişi mi? Ay çok kıskandım vallahi ya. Ne güzel kız kıza takılıyorsunuzdur şimdi. Geceleri muhabbet gırla geçiyordur kesin. Ben de evde telefona bakmaktan şaşı olacağım.
Bakma sen de o kadar o zaman.
Ay siz de annem gibi lütfen kitap aç oku falan demeyin, okey?
Çay içer misiniz?
İçeriz, teşekkürler.
Siz ikram edin olur mu?
Hadi oturun bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiminle evleneceksin evladım? Ah, yoksa o müteahhitin oğlu evlenme mi teklif etti? Neydi adı? Güney.
Yok, o değil.
Bak sen bacaksıza. İkisini bir arada mı idare ediyordun yoksa?
Ne saçmalıyorsunuz Neriman Hanım?
Şş, şş, doğru konuş, doğru konuş.
Tamam. Verin şu iznimi. Hem benden kurtulmak istemiyor muydunuz? Size büyük bir şans.
Sen bir şeyler karıştırmıyorsun değil mi?
Ya evleneceğim dedim ya. Çıkış izin vereceksiniz o kadar. Bakın eğer vermezseniz yurtta büyük olay çıkartırım. Başınıza çok pis dert olurum.
Tamam, tamam. Evlen, defol git. Yani bir saattir başımda car car car.
Kimseye söylemeyin olur mu?
Tamam, söylemem. Ne halin varsa gör. Zaten 18 yaşında oldurunca benden çıkıyorsunuz. Ay sen şimdi kaç yaşındaydın bakayım?
8 ay var 18'ime.
Ha, iyi. Evlen, yuvanı kur. İyi. İnşallah iyi insanlardır. Tamam. Ben belgeni hazırlarım. Çıkabilirsin.